Bana Genelkurmay'dan genel başkanınıza iletin diye telefon geldi. Özel kalem not getirdi. Darbeyi Atatürkçü subaylar destekliyor diye. Dedim ki sanmam ama öyle de olsa karşılarındayız.
Senden önceki genel başkanın da diyordu ki ben tankın üzerine çıkarım dedi. Tankların arasından kaçtı gitti. Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde darbeyi canlı yayında kahvesini yudumlayarak izledi. Alo, duyuyor musun Özgür Özel?
Darbeyi kim yapıyor diye bakarsan demokrasiden yana olamazsın. Atatürkçü subaylar yapıyorsa da aynı gücümüzle karşısındayız dedik. Sonradan bir FETÖ işi olduğu çıktı ama.
Bu tarihi bir itiraftır bana göre. Ve Özgür Özel'in bu adamı arayan özel kalemi kimse onu açıklaması gerekiyor. Şimdi geçtiğimiz gün biliyorsunuz Özgür Özel bu gençlerin darbe yapması konusunda bir skandalın altına imza attı bana göre. Ne dedi? Hani ben gece uyurken bir telefon gelse, ee Özgürcüğüm, deseler ki darbe oldu. Aa derim, kalkarım. Zıplarım. Biz bu zıplamaları çok gördük. Bu Veli Ağababa ile Ali Mahir Başarır'ın zıplamasına benzemiyor. Senden önceki genel başkanın da diyordu ki ben tankın üzerine çıkarım dedi. Tankların arasından kaçtı gitti. Bakırköy Belediye Başkanı'nın evinde darbeyi canlı yayında kahvesini yudumlayarak izledi. Alo, duyuyor musun Özgür Özel? Ben zıplarım. E sonra zıpladı, ne oldu? Pek kalktın he. Ama dediler ki bana dur hele Özgür Özel, dur dur dur. Gençler yapmış darbeyi. Ha, gençler mi yapmış? O zaman geri yat. Böyle bu mealde saçma sapan, yani kabul edilebilir bir açıklama ile kabul edilmeyecek bir açıklamayla çıktı karşımıza Özgür Özel. Gençler darbe yaparsa ben razıyım dedi. Şimdi gençlerin darbe yapması, geçen gün size söyledim, genç subaylar, bunlar hep hayalleriydi bunların. Tuzla Piyade Okulu'nda geçen gün bir olaylar oldu biliyorsunuz. Genç, genç subaylar.
Neyse onu geçtik. Bir laf etti. Diyor ki, bir izleyelim hatırlamak için.
Bana Genelkurmay'dan genel başkanınıza iletin diye telefon geldi. Özel kalem not getirdi. Darbeyi Atatürkçü subaylar destekliyor diye. Dedim ki sanmam ama öyle de olsa karşılarındayız. Darbeyi kim yapıyor diye bakarsan demokrasiden yana olamazsın. Atatürkçü subaylar yapıyorsa da aynı gücümüzle karşısındayız dedik. Sonradan bir FETÖ işi olduğu çıktı ama.
Şimdi bir kere bu telefonu kim açtı sana? Tarihi bir şey. Darbeyi Atatürkçü e, gençler destekliyor. Atatürkçü askerler. Bu notu genel başkanımıza iletin demişler. Özgür Özel'e. Sanmam ama demiş. Ama sonra tamam. Yani Özgür Özel'in meclisteki o çıkışı, FETÖ ile ilgili çıkışı takdire şayan. O gece Allah var. Ciddi manada tepki gösterdi. Fakat burada benim kafam karıştı. Şimdi bu notu Atatürkçü askerler destekliyor, bu darbeyi daha doğrusu. Notu Kemal Kılıçdaroğlu'na ulaştı mı? Soru bu. Bu not Kemal Kılıçdaroğlu'na ulaştırıldıktan sonra, şimdi o kadar bir şey var ki, kronoloji olarak birbirini takip eden bir süreç var ki, şimdi Kemal tamam Özgür Özel dedi ki sanmam ama biz bunun yanında değiliz falan dedi, geçti, o gece mecliste boy gösterdi, tepki gösterdi. Peki Kemal Kılıçdaroğlu neredeydi? Kemal Kılıçdaroğlu da İstanbul, şey, Ankara'dan İstanbul'a geliyordu. Peki bu not acaba Kemal Kılıçdaroğlu'nun fikrini mi değiştirdi? Öyle ya. Notu iletin diyorlar. Muhtemelen iletilmiştir. Atatürkçü askerler destekliyor demişler. Atatürkçü. Eee fırsat bu fırsat demiş olabilir mi acaba Kemal Kılıçdaroğlu? Neden bunu söylüyorum? Çünkü daha önce tankın üzerine çıkacağım demişti. Ama o gece havalimanında tankların arasından geçerek gitti Bakırköy'de, az önce de ifade ettiğim gibi kahvesini yudumlayarak darbeyi izledi. Bekledi. Doğru mu?
Ve dışarı çıkmadı. Sonra ne oldu? Sonrası şu oldu. Kemal Kılıçdaroğlu ilk günlerde hani Yeni Kapı mitingi vesaire hatırlayın oralara geldi. Olağanüstü hal ilan edilir edilmez tekrar fikir değiştirdi. Ne dedi? Bu bir sivil darbedir dedi. Sonra ne dedi? Bu dedi kumpastır. Sonra ne dedi? Bu tiyatrodur dedi. Sonra ne dedi? Kontrollü darbe dedi. Şimdi bakar mısınız sürece? Ve C H P Genel Başkanlığından ayrıldığı güne kadar FETÖ hainlerinin katil sürüsünü yapmaya çalıştığı, Türkiye ele geçirmeye çalıştığı on beş Temmuz iki bin on altıdaki hain darbe girişimine kontrollü darbe dedi. Dedi. Bir not geliyor. Özgür Özel razı olmam diyor. Ama anlaşılan o ki Kemal Kılıçdaroğlu razı olmuş. Bu tarihi bir itiraftır bana göre. Ve Özgür Özel'in bu adamı arayan özel kalemi kimse onu açıklaması gerekiyor. Açıklamazsa bu işin altında kalır. Kemal Kılıçdaroğlu zaten bu işin altında kalmış. Ama Özgür Özel burada kendisini çok ciddi manada bağlayan bir açıklama yaptı. Genelkurmay'dan beni aradılar, özel kalemden. Dediler ki bu darbeyi Atatürkçü askerlerimiz destekliyor. Sakın bir hareket çekmeyin dediler diyor. Genel başkanımıza da iletin dediler. Biz burada ne anlamalıyız? Birilerinin bunu açıklaması lazım.